Ginger, neden surat asıyorsun? Sanki batıdaki en mutsuz kovboy sensin.
Bugün okulda aileyle kasabadaki çiftliğe gitme etkinliği var. Ve ailem iş için şehir dışına çıktı. Yani ben gidemiyorum.
O çiftlik o kadar da güzel değil zaten. Orası sıcak. Teknik olarak eksiklikleri var ve toprak kokuyor.
İyi denemeydi ben. Babamla baba oğul atış yarışmasını kazanacaktı. Arkadaşlarıma onları nasıl yeneceğimi anlatıp duruyordum. Artık çiftliği rüyamda görürüm.
Seni götürebilecek başka bir yetişkin tanıdığının olmaması çok kötü.
Ah, annen ve baban biz olabiliriz.
Benim için bunu yapar mısınız?
Şöyle cevap vereyim. Tada!
Aa!
Hadi dışarı çıkıp biraz dolanalım. Çünkü aile eğlencesi bizi bekliyor.
<laughs> Merhaba Ronnie.
Merhaba Ginger. Yenilgiye hazır mısın?
Hı, pekala.
Sizi babamla tanıştırayım.
Fark etmez Ronnie. Sahte babam Tom ve ben sizi fena yeneceğiz.
Sakin olun. Atış yarışması gün batımında yapılacak. O zamana kadar bol bol çiftlik turu yapacağız.
Ben mekanik boğaya binmek istiyorum.
Ben de ot toplamaya hayır demem doğrusu.
Durun çocuklar. Ginger ne yapmak istiyor onu öğrenelim. Sonuçta bugünün yıldızı Roy.
Where seldom is heard a discouraging word, and the skies are not cloudy all day.
Merhaba.
Roy.
Hey, en sevdiğim komşularım. <laughs> Sizi buraya hangi rüzgar attı?
Şöyle, Ginger'ın ailesi bu gezide ona eşlik edemiyordu. O yüzden ben de onun muhteşem bir gün geçirmesi için harekete geçtim.
Vay canına, bu çok güzel. Benim buraya geliş sebebim de aynı. Okula bir şeye ihtiyaçları var mı diye sordum. Yani çocukların güzel bir gün geçirmesi için. Anlayacağınız hepsinin babası benim.
Vay be Roy, bu yaptığın çok değerli.
Değer görmek için yapmıyorum ama senin iltifatlarına hayır demem.
Aa!
Tom, yine kafayı Roy'a takmayacaksın değil mi? Biliyorsun o işin sonu iyi bitmiyor da.
Ben... Haklısın. Roy, bugün çekişmek yok.
Kesinlikle katılıyorum Tom. Buraya yaptığım bir kötülüğü gizlemek için geldiğimi düşünmemene sevindim. Sonuçta bu ahmaklık olurdu değil mi?
Hmm. Şimdi nal savurma oyununun sırrı nalları dışa değil yukarı doğru atmaktır. Hı. Evet.
Vay canına. Tamam, sıra bende. Aa!
Hey, dolu. İyiye gidiyorsun. Bu defa kimsenin dizine gelmedi. Aa.
Yaşasın. Evet.
Hı?
Hadi dans edelim.
Hmm.
Evet, işte böyle. Evet, harika. Bu taraftan. Evet, harikaydı.
Evet.
Tamam, hadi öğle yemeğine.
Acaba şimdi ne işler peşindesin Roy?
Tom, şuna baksana. Gerçek bir çalı topağı buldum. Ha, elindeki ne?
Roy'un düşürdüğü bir şey değil. Çünkü onu takip etmiyordu.
Hmm.
Tamam peki, biliyorum biliyorum Roy'a kafayı takmamam lazım ama şuna bakın.
Oo, bir çarpı.
Çiftliğin haritası. Bu Roy'da ne arıyor? Neler olduğunu öğrenmek zorundayız. O yüzden hemen gidip şey...
Tom, bir yere mi gidiyorsun?
Merhaba ufaklık. Ee, dinle. Hmm, önemli bir işim çıktı ve bir süre onunla ilgilenmeliyim.
Ama atış yarışması ne olacak?
Yarışmaya yetişeceğim. Söz veriyorum.
Ah.
Üzgünüm.
Ha, hava çok sıcak. Haritada rahat koltukları olan bir dondurma dükkanı var mı? Bir bakar mısın lütfen?
Tom, Ginger'a atış yarışmasına yetişeceğini söyledin.
Durun. Orada biri var.
Ha?
Aha!
Tom, sen fazla ayağıma dolanmaya başladın dostum. Aa, ne işler peşindeyim acaba?
Roy! Neredesin?
Yakalasana.
Ha?
Ne gördün Tom? Tavşan mı?
Roy'u gördüm. Bir işler peşinde. Hadi beni izleyin.
Ah. Ginger, hatıra fotoğrafında giymemize izin verdikleri kostümlere bak.
Evet, çok heyecanlıyım.
Ben kaktüs oldum.
Ah.
Sorun ne?
Annemle babam da, Tom da beni ekti.
Sen arka tarafta. Arkaya geç.
Tom yarışmaya gelecek. Eğer gelmezse partnerim ben olurum. Aa, aa, e, affedersin. Aa, şey, önce bu kostümü çıkarmam gerek. Oh, aa, aa, bu biraz sıkıntılı oldu. Aa.
Hadi Tom, nerede kaldın?
Aa, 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 aa.
Roy! Neredesin?
Kabullenmek istemiyorsun ama belki de Roy bu karanlık ve ürkütücü madene girmemiştir.
Bu imkansız. Onu elimizden kaçıramayız. Çok yaklaştık. Aa. Ha? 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 Roy!
Dur!
Atlayın.
Ha?
Ha?
Aa!
<laughs> Beni yakalayamazsın Tom.
İşte bu. Onu yakaladık. Aa! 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 Evet. Ne? Anlayamıyorum. Roy nerede?
Ben anladım ama bunu duymak hoşuna gitmeyecek. Sanırım çöl senin zihninle oynuyor.
Çölün böyle bir özelliği var.
Olamaz. Ne gördüğümü biliyorum.
Gördüğünü sanıyorsun ama Serap görmüş olamaz mısın yani?
Ah, orada biri var. Roy! Neredesin? Aha! Roy! Hayır.
İçini rahatlatacaksa bu kürek Roy'a epey benziyor dostum.
Ginger'ı yalnız bıraktım. Tek istediği ailecek eğlenmekti. Ama olmadı.
Pekala kovboylar, kurallar basit. Vurulmadan ayakta kalan son kişi kazanır. Yerlerinizi alın. Hazır ol.
Kazanacağız.
Hadi bakalım.
Yer ve yön duygum beni yanıltmıyorsa bu raylar çiftliğe gidiyor olmalı. Hank, vagonu döndürmeye hazır ol. Aa!
Evet, evet.
Al sana, al bakalım. Hadi, işte böyle. Dikkat etsene. Şimdi işin bitti senin. Gel buraya. Gel dedim sana.
Seni asla affetmeyeceğim Tom.
Al bakalım.
Başardın.
Selam dostum.
Daha çok.
Tom nerede?
Burada değil. Beni ekti.
Aa, olamaz. Üzüldüm Ginger. <laughs> Ama sonuçta yarış devam ediyor değil mi? Ee? Aa, bu, bu ne? Bu ne?
Tom, geri dönmüşsün.
Yardıma ihtiyacın olur diye düşündüm. Bu işi bitirmeye ne dersin?
Aa, yaşasın. Bu kupa benden büyük. Babam ve partnerim olduğun için teşekkür ederim.
Elbette Ginger. Neredeyse Roy ve saçma haritası yüzünden yetişemiyordum. Özür dilerim.
Aa, Tom, <laughs> bu kovboy temalı bir supla. Çocuklar yemeklerini bunun üzerinde yiyor. Oh, oh. Ah. <laughs>